Bayramın birinci gününden herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kahvaltı sonrası hemen şöyle evin derlenmesine, toplanmasına, temizlenmesine giriştik arkadaşlar. Süpürgemi çıkardım, yatak odasını süpürdüm, çektim. Kediler orada. Sudeciğim duşa girdi. Kedilerle yazın yaşamak çok zorluyor bizi arkadaşlar. Çünkü camları açamıyoruz. Açarsak da kedileri böyle odaya kapatmak zorunda kalıyoruz. Çünkü camdan düşecekler diye çok korkuyoruz. Şimdi evimizdeki şu kırıntıları, saçları falan bir süpüreceğim arkadaşlar. Ali Beyciğim kahvaltı sonrası çay keyfi yapıyor bir başına. Çünkü karısının çok işi var. <laughs> Evet Ali Beyciğim.
Hayırlı bayramlar, kurbanlarınız mübarek olsun kesenlere, kesmeyenlere Allah kesmeyi nasip etsin.
Amin. İnşallah, inşallah.
Hayırlı uğurlu bayramlar.
Sağ ol canım benim, sağ ol. Bayramın mübarek olsun. Biz de bir bayramlaşırız arkadaşlar birazdan.
Senin de mübarek olsun. Harçlarınızı kapacak.
Orkidemi buraya getirdim arkadaşlar. Burada çok güzel güneş alıyor diye buraya getirdim. Ya şu an <laughs> ışıktan ben de rahat göremiyorum. Şöyle İlknur'u ve Murat'ı buraya getirdim arkadaşlar. İsmi İlknur'la Murat.
Nurla Murat mı onlar?
Evet, sen de biliyorsun, sen de dahil oldun yaşananlara Ali Beyciğim.
Hangisi? Hangisi İlknur?
Hala ben şu ikisinin şey yok.
Hangisi İlknur, hangisi Murat? Eymen'ciğim.
Murat uzundur bence.
İkincisi şey yok.
Sol öbür taraftaki Murat olabilir.
Hangisi Murat olsun, hangisi İlknur olsun o zaman?
Hala şunların ismi kaç lira?
Uzun boylu olan Murat.
Hangisi olsun biliyor musun? Şu pamuk olsun, bu da limon olsun.
Hayır, onların ismi belli Eymen'cim. Onları bize Almanya'dan Murat ve İlknur Hanımcığım, Murat Beyciğim ve İlknur Hanımcığım gönderdiği için ismi de İlknur'la Murat olacak.
Tamam.
Hangisi olsun Ali Beyciğim?
Bana yakın olan İlknur.
Yakına gel, yakına gel. Bu İlknur olsun.
Evet.
Bu da Murat Bey olsun. Sonrasında çiçekler dökülünce nasıl anlayacağız onu kocacığım?
Yani insanların da çiçekleri dökülüyor Yeliz.
<laughs> Saçları dökülüyor.
Saçları dökülüyor.
Dur şimdi bırak saçları dökülme işini de nasıl anlayacağız?
Benim bir kere döküldü zaten.
Neyse ben onu ayarlayacağım arkadaşlar.
Çiçeği
Zaten şunun içinden de çıkarmam gerekiyor. Şöyle bir baktım, ayrı ayrı saksılardalar böyle. Buradan çıkarmam gerekiyor çünkü köklerinin ışık alması gerekiyor.
bak sulayacağım onları.
Çok güzel, çok şık duruyor böyle vazoda. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir kez daha hepinizin bayramını kutluyorum buradan da. Murat Beyciğimin, İlknur Hanımcığım severek izleyen herkesin bayramını bir kez daha kutluyorum. Sulamam falan lazım. Böyle bir bakım yapmam lazım bunları arkadaşlar.
Şunlar ne?
Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar saksısı bebişim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Düşünmüşler, inceliklerini gösterdiler. Tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir süpürme işlemine ben geçeyim arkadaşlar. Süpürelim, temizleyelim, evimizi bayrama hazırlayalım. Bir şey mi söyleyecektin Eymen'cim sen?
Yok.
Ha?
Yok.
Bir şey söyleyecektin sanki.
Yok yok.
Tamam, tamam o zaman.
Çiçeğin güzel diyecekti.
Ne diyecektin bebişim?
Merak ettim de dokunmak istiyorum da.
Dokunabilirsin ama incitmeden, bastırmadan. Diğer çiçekleri, diğer buketi arkadaşlar, canlı çiçeği mutfakta tutuyorum. Çünkü üzüm ve lokum çok fazla çiçek meraklısı, yemeği çok seviyorlar çiçekleri. Mutfağa çok fazla girmedikleri için orada muhafaza ediyorum. Neyse laf çok uzamasın, ben hemen şöyle süpürgemin başına doğru gideyim. Süpür süpür şu kenarları falan. Şurayı aldın mı?
Aldım ben.
Bak.
Ne yeri o?
Kedi tüyü. Eline sağlık kocacığım.
Elime sağlık kardeşim.
Eline sağlık. Vallahi arkadaşlar ben yeri süpürdüm. Ali Beyciğim de koltukların tüyünü aldı. Kedi tüyünü aldı. Şuralarını aldın mı Ali, şuraları da? Bak, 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 bak.
Aldım aldım, almaz mıyım? Aa, ya o şey ayrıntı.
Bak ayrıntı işte, bunlar ayrıntı hep. Lokumcuğumun tüyü arkadaşlar. Kedi minnoşlarımızın tüyü. Çayını bile içti Ali Bey. Hala şu el gırgırıyla almaya çalışıyordu. Dedim boş ver onu. Hemen süpürgenin ucunu verdim. Sağ olsun, balkon süpürülecek kocacığım, çekme onu. Tamam, ben şimdi hemen balkonu süpüreyim. Salonun işi tamamdır. Evet, bayram hazırlıkları tamam. Çok tüy uçuyor ya Cansu.
Evet, burayı süpüreceğiz.
Yavrum ben şimdi süpürdüm ya burayı.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Şimdi süpürdüm, düzenledim arkadaşlar, bir bakın.
Yine sehpanın altında.
Bir bakın. Ay bebişim.
Şunu kapat oğlum.
Cansucuğum kapıyı açıkmış da kapıya çarptım. Vallahi süpürdüm, temizledim, düzenledim. Ben buraları süpürürken benim minnoşlarım da üzüm, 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 kara gözüm. Bakın, bakın şu hale bir bakın. Lokum, lokum. Annem bir baksana. Bayram yıkanması mı bu yavrum? Cansucuğum yıkadı ama o kadar tüy uçuyor ki üstünden lokumun. Aynı şekilde üzümden de öyledir. <laughs> Ne oldu annem ya? Ne oldu? Çok mu ıslandınız siz? He? Bağırışlar bağırışlar duş aldılar. Cansucuğum yıkadı onları arkadaşlar. Tüyleri çok dökülüyordu. Azıcık da serinlerler belki. Şimdi kendilerini kurutmanın derdindeler. Vallahi hiçbir şey yapmasalar da şu an burası 50 derece var herhalde. O kadar sıcak, o kadar sıcak ki. Kızım bir baksaydın lokum. Lokum bir bakalım, azıcık ıslak haline bir bakalım ya. Çok meşgul arkadaşlar. Kafasını kaldırıp bakmıyor bile, kendini kurutmanın derdinde. Bebeğim, güzel kızım benim, Allah'ım Allah'ım. İş açtılar çocuklarımın başına ya. <laughs> Neyse, ben işlerimi yapmaya devam edeyim. Üzüm. Annem gel. Gel bebeğim, şöyle koltuğa çık. Çık annem. Çık hadi hop. Çık. Çık yavrum. Heh, aferin oğluma. <laughs> Bacaklarını sanki suyun içindeymiş gibi bacak sallıyor ya. Üzüm seni de mi yıkadılar annem ya? Ha? O kadar kendileriyle ilgilenmek istiyorlar ki etrafla hiç alakaları yok. Neyse, ben onları rahat bırakayım. Onlar temizliğini yapsın.
Bu Samsun'da kıyak balıkçılık var.
Arkadaşlar biz şimdi komşumuza geldik ziyarete, bayram ziyaretine Gülay ablalara geldik.
Kaç doğumluydu abi?
Daha önce bahsetmiştim size, rahatsızdı diye, kalp krizi
55 yaşında öldü ki.
Ha, genç ölmüş ya.
geçirmişti diye.
Ben geldim 51 yaşındaydım ben.
Ondayız şimdi, sohbet muhabbet, güne devam ediyoruz.
Abi.
Ali Beyciğim Caner'le dışarıya çıkmıştı arkadaşlar. Giderken komşuları Kamelya'da görmüş. Ben bayramlaştım. Sen de gel dedi, bayramlaş istersen dedi. Ben de şimdi Kamelya'ya komşularımızın yanına gidiyorum. Ali Beyciğim de şeye gitti. Tarlamıza <laughs> geldi aklıma. Tarlamıza gitti. Onun yanına da uğrarım. Tarlamıza da bir bakarız sizlerle beraber. Şimdi ben gideyim komşularımın yanına. Ondan sonra kızlara da dedim ki yemek işi sizde. Ne istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız yapın. <laughs> Ben size eşlik ederim dedim. Öyle de bir anlaştık, konuştuk bakalım. Gideyim komşularımın yanına da şöyle bir bayramlaşalım. Haydi. Ali Bey'in yanına doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle. Tarladan çıkmış ama durun bakalım. Şöyle. Gidelim.
Ay bir ayı geçmiştir ben buraya gelmeyeli. Bakın sardunyalar falan nasıl büyümüş. Fasulyeler dökmüş. Maşallah subhanallah, domatesler, fasulyeler. Belkısçığımın pırasaları. Hah. Şöyle domatesler. Aa, patlıcana bak Ali, gördün mü? Ha? Cevriye ablanın patlıcanı dökmüş. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ay salatalık. Maşallah subhanallah. Hani sen büyümedi diyordun. Neyi büyümedi dedin Aliş?
Bak şu patlıcan hiç gelişmedi. Şu kök.
Ha, olsun.
Eller zayıf biraz.
Ama döküyor.
Yani şu charlestonlar da dökmeye başlamış.
Hani? Bunlar mı? <laughs> Maşallah subhanallah. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım bunlar yemek mi olacakmış bize? Ya Rabbim yaradanım. Domates niye o kadar beyaz görünüyor Ali?
Kızaracak da iyiyiz.
Çok beyaz görünüyor ama. Şöyle. Pancarları hep kırmışsın ya.
Yeliz hep şey yapmış.
Ne?
Hep delik delikti, uyuttu.
Ha, bir şey mi yemiş?
Koparttım, suladım onları.
Ha, patates niye devrildi böyle?
Boyu çok uzun.
Kocacığım şu patates yerine var ya fasulye dikseydik çok daha iyi olacaktı.
Boyu çok uzun. Bir çuval patates alacağız buradan.
Hadi bakalım inşallah. Bir çuval patates alacakmışız arkadaşlar. Salatalığımızı da sabahleyin toplamıştı Ali. Kahvaltıya doğradım.
Şunda var yine ama.
Hangisinde? Hay. Niye böyle hepsi aynı boyda değil? İnce ince böyle kalından inceye doğru gidiyor.
Gövde beslemiyor demek. Çiçekli olan bak.
Sarıyor daha bayağı baksana. Ali Beyciğim ipleri bağlamıştı. Şöyle. Şey, domatesin yapraklarını mı kopardın?
Alt yapraklarını aldım.
Ama alttan böyle kopardıkça yukarıya yukarıya çıkmayacak mı öyle?
Bunlar çangallı şey ya zaten, sırık domates.
Sırık domates mi? Ha.
Yer domatesi de yapraklar alınmaz zaten.
Burada da bakın. Biberimiz. Şöyle. Ay maşallah subhanallah. Azıcık patlıcanımız da dökseydi.
Gübre attığımız domateslerden fazla gelişmedi onlar. Yani gübreyle biraz erken atmıştık ya gübreyi.
Evet.
Onlardan kalan birkaç tane işte bu kısalar. Yer domatesi onlar.
Sen diğerlerini hep değiştirdin mi domatesleri?
Bunlar sırık şeyden sonradan diktim bunların yerine.
Ben gittikten sonra domatesler de mi kurudu?
Çelimsiz kaldı, gelişmedi. Değiştirdim onları. Şu patlıcan da öyle kaldı.
Patlıcanımız da bakın. O da dökecek inşallah.
Şu ne büyüğü ne küçüğü dayı yok oluyor.
Tava türlüsü yaparız. Çiçeklemiş Aliş.
Ama gelişmiyor.
Olsun. Olsun. Varlığı yeter.
Onlarla aynı dikecek işte.
Ama bu çok susuz gibi. Yaprağı falan bakın.
Oluyor mu? Çamur gibi ya.
Onlarla aynı dikildi işte şunlarla.
Şunlarla. Onlar da hep çiçekli. Neyse eve gidelim. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. <gasps> Çamura battım. Tüh.
Nereye baktın?
Çamura bastım.
Çiçeğin de daha.
Baksana sen yeni mi suladın bunları?
Daha senin. Daha senin çiçeğin. Ne salatalıklara su.
Ne zaman?
Yeni yeni.
Şu da benim sardunyam arkadaşlar.
Bak nasıl gelişti şeyde minnamacıktı. Bardağın içinde.
Evet. Tarlamız böyle işte. Çok şükür. Cevriye ablamın maydanozları da var. Bakın arada ben de çok ekmek istemiştim ama al diyorlar sağ olsunlar ya. O zaman gidelim hadi. Biz şimdi bayram ziyaretlerinden eve geldik arkadaşlar. Kızlar dediler ki yemekler bugün bizden. Sağ olsunlar böyle güzel bir tavuk elma patates yapmışlar. Hemen diğerlerini de göstereyim yaptıklarını. Aradılar dediler ki yemek hazır, gelmiyor musunuz? Dedim şimdi kahve içiyoruz, gelemeyeceğiz. Cansucuğum diyor ki ama anne diyor yaptığınız da ayıp diyor yani hazırladık o kadar hazırlandık diyor. Kızım birazdan geleceğiz falan dedim, siz yiyin dedim, beklemeyin bizi dedim. Şimdi bizim yan binada bu evi tutmamıza vesile yani bu evi tutarken aracı olan Ali abi var, onlara gitmiştik. Almancılar <laughs> hemen onu da belirteyim. Oraya gitmiştik, işte çaydı kahveydi bilmem neydi, taşındığımızdan beri ilk defa gittik artık. İlk defa gidebildik çünkü onlar Almanya'ya gidiyorlar geliyorlar sürekli, böyle bir ayakları Almanya'da. Hani tam gitmeye niyetleniyoruz, soruyoruz Almanya'dayım diyor işte Ali'ye. Öyle olunca bayramda da dedik hadi gidelim hemen kapılarını açalım, baktık buradalar. Gittik eve, şimdi geldik Ali Bey'le beraber, biz de karnımızı şimdi doyuralım. Çocuklar karnını doyurmuş. Yarencim mercimek çorbası yaptı. Cansucuğum pilav yaptı. Biz de Aliş'le beraber
Onu da hep beraber yaptık.
aslında kahveydi, tatlıydı, sarmaydı falan derken çok fazla aç değiliz ama yine de şimdi kızlarımız yapmış. Tavuğu da üçü bir yapmışlar arkadaşlar, sosunu bilmem nesini. Kızlar hamarat maşallah subhanallah. Şimdi biz Ali Bey'le şöyle kendimize bir tabak yapalım. Biz de karnımızı doyuralım. Sonrasında artık bakarız neler yapacağız.
Arkadaşlar akşam yemeğimizi Alişim'le beraber yedik. Ondan sonra kızlarla o kadar bunaldık ki evin içinde, dedik şöyle bir yürüyüş yapalım. Hep beraber. Kaç kişi çıktık Yaren?
4 kişi çıktık ama.
4 kişi. 4 kişi çıktık. Yürürken bir tane köpek üstten aşağı koşa koşa geldi. Hem havlıyor hem koşuyor. Boynunda da zili var, böyle şıngır şıngır zili de sallanıyor. Sahipli köpek belli ki. Ondan sonra Cansu'yla ben de tedirgin oldum ama kızlar bir korktu, bir korktu. Biz arkamıza bir döndük, baktık kızlar sokağın öbür ucuna <laughs> koşmuş.
Abla gerçekten çok hızlı koştuk ama ya.
Ay, sokağın öbür ucuna koşmuşlar. Köpek de onların peşine doğru koşuyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Köpek en son yavaşladı böyle, kızlar gözden kayboldu. Köpek yavaşladı.
Saklandık hala.
Ama şey köpek öyle saldırgan bir köpek cinsi değildi böyle. Süs köpeği gibi böyle tüylü, uzun tüylü.
Aynen, aynen, aynen.
Minnoş bir köpekti yani anlayacağınız. Ama kızlara bizim bir gülüşümüz var Cansu'yla. Cansu diyor ki kızlar diyor bak köpek gelirken kaçmayın sakın. Hatta köpek üstten aşağı gelirken sakın kaçmayın, koşmayın dedi. Koşarsanız sizin peşinize gelecek dedi. Daha çok koşacak dedi.
Belli olmadan biz koştuk.
Ay. Aynen de öyle oldu. Kız bu fincan orada mı kalmış? Ödüm koptu. Şöyle damağımı çekeyim. Şimdi biz güzelce bir yürüyüş yaptık. Sonra kızları bulduk. Saklanmışlar. Aradılar. Hala biz saklandık. <laughs> Neredesiniz? Şuradayız. İşte gittik. Kızları aldık. Saat de 11.30 falan. Şu an saat 1. Saat de 11.30 falan. Öyle dolandık. Şöyle temiz havada bir koşturmaca, bir gülmece dolandık geldik işte. Şimdi de kahve yapacağız arkadaşlar. Tatlımız da var. Yanına da şöyle dondurma koyacağız. Serin serin güzel bir kahve keyfi yapalım. Gerçi ben 4 tane çıkardım ama Yaren'cim.
4 kişiyiz.
Cansu ablan içecek mi acaba?
Sorayım mı?
Sude'ye de bir sor. Ona göre biz yapalım.
Sude. Sude. Kahve içersin değil mi?
İçiyor mu?
Damla sakızı var değil mi abla?
Efendim?
Damla sakızlı.
Cansu'ya sorun onu, bilmiyorum damlası kızı var mı?
İçmeyecekmiş ama Sude o zaman.
Tamam, 2 tane. Cansu?
Cansu abla soruyorum şimdi. Ben içmeyeceğim, içmeyeceğim. Cansu abla Türk kahvesi içecek misin?
Ama 5 yiyecekmiş.
2'ye düştü.
<laughs> 2'ye düştü aynen.
2'ye düştü. Yaren'le hep kahve içelim içelim diyoruz. Bir türlü böyle ayarlayamadık. Şimdi ayarlayamamıştık. Şimdi de saat ilerledi diye dedim Yaren diyece hala kahve içelim mi deyince içelim Yaren dedim. Aynen böyle içelim.
<laughs> Aynı öyle dedi anne.
Bu akşam içelim.
İçelim be dedi.
<laughs> Kahveyi verdi kızım. Hemen dolaptan kahveyi verdim.
Tamam alalım.
Hemen şimdi kahvemizi yapalım. Sonra kahve keyfine geçelim. Tatlımızı da ayarlayalım o arada. Şöyle çikolata kutumu da aldım. Murat Beyciğim, İlknur Hanımcığımın hediyesi. İnce jesti diyeyim arkadaşlar. Şöyle kasemi de aldım. Göstermek istedim. İnanın, inanın yemeğe kıyamıyorum. Vallahi kıyamıyorum. Billahi kıyamıyorum. Bakın. Allah hani böyle çocuklar şey diyor hani alın kızım diyorum, çikolata sevmiyoruz hala diyorlar. Gerçekten sevmiyor musunuz?
Çok aramız yok hadi bizim ya.
Yani öyle diyorlar. Ben ama hiç demedim yani kıyamıyorum demedim çocuklara.
Allah.
Şimdi şöyle Eymen'cim alıyor. Şimdi şöyle birazcık koyalım. Sonrasında çikolatalarımızı da alalım. Eymen selam ver teyzelerine.
Merhaba.
Gel.
Merhaba.
Heh, selam ver.
Selam.
Bayramlarını kutlar mısın?
Bayramınız mübarek olsun.
Aferin yavruma.
Gel hemen ağzını.
Aferin çocuğuma. Şöyle alalım ve gidelim arkadaşlar.
Abi yanına gelsene.
Ay hangisinden alacağımı da bilemedim. Gerçekten kıyamıyorum yemeğe. <laughs> Hatta bugün Ali Beyciğim de öyle dedi. Kıyamıyor musun yoksa yemeğe dedi. Gerçekten kıyamıyorum kocacığım dedim böyle. Evet. Ay kapatalım. Heh. Çikolatalarımızı da alalım. Balkona servisimizi hazırladık. Yarencimle keyif yapacağız. Bunu gören Cansucuğum ve Sude'cim inşallah pişman olmaz.
Ben tatlı yiyeceğim.
Keyfimiz. Ha, sana da tabak yapsaydık o zaman.
Sude biraz pişman oldu gibi ama.
Neyse. Bizim kahvemiz soğuyor arkadaşlar. İsteyen kendine istediği şekilde servis alsın. Çikolatalarımızı da aldık. Kesenize bin bereket Murat Beyciğim, İlknur Hanımcığım. Rabbim sizi de mutlu edenleri çok eylesin inşallah. Haydi gidelim kahvemizi içelim.
Artık vedalaşabiliriz arkadaşlar. Kahve keyfimizi, tatlı keyfimizi de yaptık. Uykular iyice geldi. Saat bir hayli ilerledi. Saat şu an tam olarak 2. Çocuklar balkonda çekirdek çıtlatıyorlar. Ben de artık uyumaya gideceğim arkadaşlar. Diyorum ki kızlar gelin yatağınızı serin diyorum. Saat geç oldu diyorum. Sabahleyin şimdi onlar uyuyunca biz de erken böyle hareket edemiyoruz gibi oluyor. Uyansınlar da istemiyorum bir yerde. Çünkü geç uyudukları zaman geç kalkıyorlar. Yani yoksa gün içinde çok yorgun hissedecekler kendilerini. Sude'cim bugün nasılsın?
İyiyim Allah'a çok şükür valla. Yani bugün evet düne göre daha iyiyim.
İyisin. Kızım az sesini kısar mısın telefonun? Yarencim. Ha, söyle yavrum.
Düne göre daha iyiyim. Dün bayağı kötüydüm ama bugün daha iyiyim. Yani dün daha kötüydüm derken başım çok ağrıyordu. Bugün başımın ağrısı yok.
İyi bari. Ağrı kesici içtin mi bugün?
Bugün hiç içmedim.
Bugün 3. gün.
Evet, üçüncü gün bitti Allah'a şükür.
Çok şükür 3. gün ve Sude çok şükür rahatladı arkadaşlar. Normal haline döndü. Neşeli haline döndü. Gerçekten çocuğu öyle gördükçe benim de içim acıyordu. Ve ben çok şükür Allah'a 2 tane çocuk büyüttüm ama hiç böyle hastalıklarını görmedim. Yani çok nadirdir. Bu derecesini hiç görmedim. Rabbim de göstermesin inşallah. Böyle evlat büyüten annelere de Allah hani sağlıkla, sıhhatle büyütmeyi nasip eylesin. Bunalmadan büyütmeyi nasip eylesin. Gerçekten evladının hasta olması çok zor. Çok bunalıyor insan yani. Hastalıklarını gördük ama bu derecesini görmedim. Yani Allah da göstermesin dediğim gibi. Tekrar etmiş oldum aynı şeyleri. Neyse, ben sizi öpüyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle yine görüşmek, kavuşmak nasip olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.